İmzaladığın tahliye taahhütnamesiyle seni 2 günde evden tahliye ederim diyen ev sahibi bakalım doğru mu söylüyor? Tahliye taahhütnamesi 2. bölüm başlıyor. Elinde kiracının imzalamış olduğu tahliye taahhütnamesi bulunan ev sahibi icra takibi başlatarak kiracısına tahliye emri gönderebileceği gibi tahliye taahhütnamesiyle tahliye davası da açabilir. Hangi yöntemi tercih ederse etsin ev sahibi kiracısına yine belirli bir süre vermek durumundadır. Örnek vermek gerekirse tahliye taahhütnamesiyle tahliye davası açan bir ev sahibi davayı kazandığı takdirde kiracısının konutu ya da iş yerini boşaltması için ilgili mahkeme kararının kiracısına tebliğinden itibaren en az 10 gün süre geçmesini beklemek durumundadır. Ancak bu süre geçtikten sonra ev sahibi gerekçeli karar ile birlikte icra dairesine başvurarak tahliye etmeyen kiracının tahliyesini talep edebilecektir. Ev sahibi dilerse icra yoluna başvurarak tahliye emri gönderebilecektir. Göndermiş olduğu bu tahliye emrine kiracı itiraz etmediği takdirde takip kesinleşecektir. Takibin kesinleşmesiyle beraber ev sahibi kiracının tahliyesi için icra dairesine başvurabilecektir.